P V P Legacy, kendi kitini oluşturup diğer oyuncularla savaştığım bir Minecraft P V P sunucusu. Peki, oyunun hatalarından ve mekaniklerinden yararlanarak bu sunucuyu yok edebilir miyim? Sorunun cevabı evet, çünkü Minecraft'ta binlerce mekanik var. Ve bazı mekanikler oyunu bozuyor. Bu arada yedi aydır video atmadığım için algoritmam kötü halde. Videoya geçmeden önce abone olup like atabilir misin? Şimdiden teşekkürler. Evet, ilk oyunumuza başlayalım. Bu envanterdeki blokları görüp benim ge- profesyonel bir yapı yapıcı olduğumu düşündüyseniz, yapı yapıcı ne lan builder? Neyse boş verin. Düşündüyseniz haklısınız. Çünkü gerçekten profesyonel bir builder'ım. Kiti ilk gördüğünüzde olayın kılıçlarda olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak asıl olay bloklarda ve birinci altın kılıçta. Bu kılıçta keskinlik beş var. Ancak gördüğünüz efektten dolayı bir kılıç kırıldığında zaten kılıcın canı bir. Artık iki oyuncu da ölümsüz oluyor. Nasıl olduğunu sorgulamayın, işte piksel oyun. Artık istese de ben- bana vuramaz. Ama sadece şerefsizlik yapmak için sanki bana vurabilecekmiş gibi davranıyorum. Bu crafting table sayesinde kitimizin saldırı, vahşet, katliam özelliğini göstereceğim. Zaten bu herif bana saldırmaya çalışacak. Aa, bu acıttı. Sen ölümlü varlık. Beni öldürebileceğini mi düşündün? Beni öldürebileceğini mi düşündün? Bu arada biz de craft'a geçelim. <laughs> Adam hah yazdı, şaşırdı yani bilmeyen varsa. Diriliş adını unuttuğum şeyi craftlıyoruz. Buna birkaç kızıltaş koyunca patlıyor ama adam bunu akıl edebilecek I Q'ya sahip mi emin değilim. Tabii ki ben Albert Einstein olduğum için bunu düşünebiliyorum. Yani inanmayan varsa gitsin tarih kitaplarına baksın. Bizzat yazıyor. Adam hala vurmaya çalışıyor. Yani çok değişik bir eleman. Uygun pozisyon yakaladığım anda şu elemanı patlatacağım da bir uygun pozisyon verebilse. Şuna bak, kımıldamıyor. Lan işte ser, dur iki dakika A F K yaz. Chat'e küfür müfür yaz. Huh yazıyordum ve patlattım, bitti, bu kadar da oyun. Çok kolaydı arkadaşlar. Kesinlikle sinir olmadım. Evet, gene kitimizi ayarlıyoruz. Keskinlik, crafting table, obsidian falan filan. Gene aynı adam. Gene aynı adam. Bıktım vallahi bıktım. Git buradan, istemiyorum seni, istemiyorum. Vallahi git. Oyundan çıkmayacağım ama. Çünkü kitin gücünü gösteriyorum. Ben bunu yenebileceğimi düşünüyorum. Adam da biliyor benim olduğumu tabii. Hemen hızlıca craftlıyorum çünkü adam olayı biliyor. Adam olayı biliyorsa adam kendisi yapabilir. Ama adama bunu craftlamayı bildiğini pek düşünmüyorum. Zaten adamın I Q'su falan e, terlik hayvana eşit. Burada gene obsidian taktiğini yapıyorum. Böyle bu arada üç blok koyarsanız sıfır patlaması arıyorsunuz. Ondan dolayı böyle yapıyorum. Ve adam patlatıyorum. Gene kazandım lan. Lan sen nasıl bir eziksin?